Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Amerika Birleşik Devletleri Bitcoin üzerine etkisi, Bitcoin taraflı Fed faiz kararları, F O M C verileri bekleniyor. Bunların detaylı bir incelemesi yaparken hem Bitcoin'de hem Luna Classic'teki son durum ve neler yaşanabilir bunlara genel bir bakış yapacağız. Video geçmeden önce sizlerden ricamız ve isteğimiz kanalımıza abone olarak destek olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. İlk olarak bakış yaptığımızda Bitcoin'deki tabii ki bu gerilemenin ana faktörlerinden biri olan savaş gündemi var. Dünya piyasasındaki bu savaş gündemiyle birlikte piyasalar negatif yönlü bir etkileşim yaşadı ve buradaki soru işaretleri de hala sürüyor. Ee, birçok faktör bunları etkileyebilir. Bunları tabii ki sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Ancak bugün akşam saatlerinde Fed faiz kararı, F O M C verileri gelecek arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli olacak. Powell açıklamaları ile birlikte de yine kriptodaki yukarı veya aşağı yönlü hareketliliklerin nasıl ilerleyip ilerlemediğini sizlerle birlikte burada görmüş olacağız, bakmış olacağız arkadaşlar. Yani bugün Fed öncesi dikkat etmeniz gereken bazı unsurlar var arkadaşlar. Yine, e, Powell'ın açıklamaları ile genel kripto piyasası Bitcoin geleceğine hakkında yorumlar yapabiliriz. Bu yüzden açıklamaları sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Savaş gündeminden bahsetmiştik. İsrail-İran arası savaşın daha da büyümesi ve burada arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde savaşa katılacağı yönünde iddialar gündemde arkadaşlar. Bu iddialar eğer gerçekleştiği takdirde de fiyatların daha da negatif yönlü bir hareketlilik ile düştüğünü görebiliriz. Ancak bir ateşkes ve barış anlaşması gibi bazı anlaşmalar yapıldığı takdirde e, piyasaların yavaş yavaş bizler tekrardan toparlanmasını bekliyoruz. Bu süreç içerisinde yine Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın da açıklamaları önemli olacak. Fed faizi, F O M C verilerini de sıkı bir şekilde takipte kalmamız gerekiyor veriler için. Ekstra olarak Luna Classic bazlı baktığımızda dört sıfır altının altına düşmesi bizler için tabii ki bu noktada bir panik durumu. Çünkü Fed faiz kararlarının ne yönde ilerleyeceği bilmiyoruz. Eğer negatif gelirse dört sıfır beşlerin de altına düşmesi gündemde. Eğer yavaş yavaş toparlandığı takdirde dört sıfır altının üzerinde durması bizler için ilk aşama, ilk noktalar diyebiliriz. Burada ekstra olarak Do Kwon kısmında farklı farklı iddialar ortaya çıkıyor. Serbest kalma gündemleri oluyor. Özellikle Güney Kore'deki Bitcoin konferansı yirmi yirmi bir Haziran tarihinde yine LUNC, e, top, topluluğundaki bazı kişilerin burada konuşma yapması ve burada özellikle Luna Classic ve U S D Classic'e değinecek olması, e, değinmesi durumunda fiyatlarda yine bazı hareketlilikler görebiliriz. U S D Classic bazı beklentiler dururken yine Terraform Labs C E O'sunun açıklamaları ve Terraform Labs'in kayıp talepleri gibi birçok faktör, iflas durumu gibi birçok faktör de bizleri etkileyecek diğer unsurlar arasında yer alıyor.
Baktığımız zaman arkadaşlar yine dediğimiz gibi saat yirmi birde Fed faiz kararı açıklanacak ve Fed Başkanı Powell'ın da açıklamalar yapacağını söyleyebiliriz. Trump'ın söz geçiremediği tek kişi olan Powell'ın sürekli faiz indirimi söylentileri ve bunun da faiz indiriminin gelmemesi e, tabii ki e, gündemdeydi. Powell'ın ise şu anda faiz indirimi yapıp yapamayacağı gündemde. Ekstra olarak İran kripto borsası Nobitex hackerlar tarafından saldırı yapıldığını ve seksen bir milyon dolarlık fonunu kaybettiğini de belirtelim. Savaş gündeminin yanı sıra arkadaşlar gündeme gelen fazlasıyla gündem var. A B D İran gündemi var. Ee, birçok faktörün bizleri etkileyeceğini biliyoruz ve bu faktörlere dayanarak da yine son dakika gelişmeleri takip edip analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sizler de buna benzer son dakika gelişmeleri, haberler ve gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak like'larınızı bekliyorum. Fikirlerinizi de önerilerinizi de yorumlarda bizle paylaşırsanız çok seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.